Kemerüstü Boğaz'ın Yargıçları maçı hakem düdüğüyle başladı. Boğaz'ın Yargıçları kendi yarı sahalarından çıkmaya çalışıyorlar. Şimdi Fatih içeri uzun bir pas. Hızlı bir ilerleyiş. Faul var. Şimdi Kemerüstü serbest vuruşta barajdan seken top. Tekrardan taç atışı kullanacaklar. İlyas atak şansını sağlayabilecek mi içeri doğru? Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Uzaklaşmayan top. Cengiz'in müdahalesi. Şimdi elli beş numara alabilecek mi topu? Fatih geçmeye çalıştı. Şimdi Erhan. Sağ tarafa bir pas. Tekrardan kaleye çekildiler. İçeride güzel bir paslaşma. Serhat kontrol edebilecek miyiz? Savunma. İlyas topu uzaklaştırdı. elli beş numara tekrardan arka topu karşıladı. Şimdi tekrardan Cengiz. İçeri güzel bir pas. Serhat göğüslü yumuşattı. doksan dokuzda güzel bir pas şansı. Tekrardan geri çekildiler. Kontra şansı yakaladı Kemerüstü. İçeri doğru hızlı bir ilerleyiş. Savunmaya geçemediler. Şimdi elli beş numara. Tekrardan İlyas topu aldı. Kontra atak şansı mı? Fatih izin vermiyor. İki kişinin karambolünde. elli beş numara tekrardan topu aldı. Şimdi Serhat. İçeri güzel bir pas mı olacak? Erhan topu uzaklaştırdı. Hatalı bir kontrol. Top dışarıda. Fatih karşılayamadı topu. Top dışarıda. Şimdi Kemerüstü kontra atak şansı yakaladı. altmış bir numara izin vermiyor. Geriye doğru çekildiler. İçeri güzel bir pas. elli beş numara vuruşu. Kaleci rahatlıkla karşıladı topu. Şimdi içeri uzun bir pas mı gelecek? Cengiz izin vermemeye çalışıyor. Savunmadan seken top. İlyas alçaktan bir serbest vuruş. Atak şansını hala kaybetmedi Kemerüstü. Sağ kanattan içeri sıyrılmaya çalışıyor. Şimdi kontra şansı Boğaz'ın yargıçlarında.
Şimdi Serhat topu aldı. Kaptan içeri doğru girecek mi? elli beş numaraya bir pas. Mehmet güzel bir fırsat yakaladı. Sağ taraftan içeri güzel bir pas denemesi. Boğaz'ın yargıçları ilk golünü aldı. Maçın ilk golü. Maç şu an bir sıfır. Boğaz'ın yargıçları önde. Mehmet şimdi içeri uzun bir pas. Savunmaya geçebilecek mi? Birebir mücadele kaybediyor. dört numara izin vermedi. Kaleye doğru çekildiler. Şimdi Cengiz sağ kanattan topu aldı. İçeride Mehmet. Güzel bir pas geldi. Karşılayabilecekler mi? Savunma arkaya doğru uzaklaştırmaya çalıştı. Tekrardan Mehmet kaleye doğru vuracak. Direkten dönen top. Şimdi Serhat topu aldı. Sağ tarafta Fatih topu bekledi. İçeri hızlıca içeri doğru girmeye deniyorlar. Tekrardan Serhat'a bir pas. İlyas topu karşıladı. Fatih izin vermedi. Şimdi Cengiz tekrardan topu aldı. Şimdi Cemre terste elli beş numara Mehmet top bekledi. Tekrardan Fatih. Güzel bir kontrol mü? Top dışarıda. Kalecinin uzun vuruşunu içeride karşıladılar. Topu köşede çok güzel kurtardı. İçeri güzel bir pas. Cemre izin vermedi. Şimdi köşe vuruşundalar. İçeri doğru yükselen top. Cemre kafayı uzaklaştırmaya çalıştı. Şimdi kaleye doğru bir şut denemesi daha. Tekrardan topu kontrol etti Kemerüstü takımı. Geriye doğru gelen top. Osman karşıladı içeride topu. İlyas'ın dokunuşu, top dışarıda. Serhat şimdi savunma içerisinde kaldı. Köşeden bir vuruş denedi. Başarısız bir vuruş oldu. Şimdi Kemerüstü atak şansını tekrardan yakaladı. Fatih izin vermiyor. Tekrardan Serhat'a güzel bir pas. Fatih'in mücadelesi. Fatih yerde. Serbest vuruşla topun başında Serhat sağ tarafa güzel pas. Fatih'in dokunuşu. Kalecinin kurtarışı, savunma. Uzaklaştırdı. Şimdi Cengiz'in hatalı kontrolü. Kemerüstü atak şansı yakaladı. Kaleye bir deneme daha. Top dışarıda. Şimdi Cengiz sağ kanatta tekrardan top aldı. Mehmet yavaş içeri mi süzülecek? Tekrardan Serhat. Kaleye bir deneme. Top dışarıda. Kalecinin içeri uzun pası. Savunma kafayla karşıladı. Top ağlarda. Maç bir bir. Şimdi içeri uzun pas. Top dışarıda. Şimdi kaleye Cengiz'den sert vuruş. Top dışarıda. Kalecinin hatalı karşılaması mı oldu? Atak şansı Kemerüstü'nde. Cengiz topu uzaklaştırdı. Şimdi Cemre. Kontra şansı sağladılar. Şimdi Serhat topu aldı. Kaleye doğru mu deneyecek? Geride Cengiz karşıladı topu. Tekrardan içeri gelen top Serhat'a doğru döndüler. Ve kaleci karşıladı topu. Fatih güzel bir fırsat yarattı içeri doğru. Serhat kenarda süzülmeye devam ediyor. Savunma geçmesine izin vermedi. Şimdi Fatih taç atışında topun başında. İçeri doğru kullandılar. Savunma topu uzaklaştırdı. Atak şansı hala Boğaz'ın yargıçlarında. İçeri güzel bir pas. doksan dokuz numara şimdi topu aldı. İçeride tekrardan kısa paslaşmalara başladılar. Direkt kaleye bir deneme. Top dışarıda. Şimdi içeri güzel bir pas. Mehmet topu çok güzel aldı. İçeri doğru tek başına sıyırıyor. Serhat'la paslaştı. Kaleye girebilecekler mi? İzin vermediler. İki oyuncu da yerde. Cemre. Direkt başladılar şimdi topa. Tekrardan sol kanattan ilerlemeye çalışıyorlar. Serhat topu karşıladı. İçeri girebilecek mi? Erhan geçmesine izin vermedi. Tekrardan topu çaldılar. Serhat bir kere daha kaleye doğru yaklaşıyor. Sağ tarafa Fatih'e bir pas. Kaleye mi deneyecek? Abdül karşıladı topu. Şimdi içeri gelen güzel pas. Sağ tarafta Fatih karşıladı. Sol tarafa güzel bir pas denemesi. Ancak top dışarıda. Cengiz hızlıca içeri doğru ilerliyor. Şimdi Cemre kaleye doğru bir deneme yapacak. Top dışarıda.
Fatih köşeden girebilecekler mi? Geçmesine izin vermedi. Atak şansıyla devam ediyor. Boğaz'ın Yargıçları'nın kaleye bir deneme yapacak gibi yaptı. Topu kontrol etti. Önünde bir açıklık. Oyuncusundan seken top ağlara kavuştu. Fatih'in golüyle Boğaz'ın Yargıçları ikinci gollerini aldı. Aradaki farkı tekrardan artı bire çevirdiler. Fatih sağ kanattan tek başına hızlıca içeri doğru ilerliyor. Erhan izin vermedi. İçeri doğru vurulan güzel bir vuruş. Savunma kafayla karşıladı. Tuna'nın vuruşu, top taç. İlk devre iki bir Boğaz'ın Yargıçları'nın önderliğiyle sonuçlandı. İkinci devre başladı. Boğaz'ın Yargıçları Kemerüstü maçı. Şu anlık iki bir Boğaz'ın Yargıçları önde. Şimdi Cemre'den hızlı bir atak başlangıcı. Serhat karşılayabilecek mi? doksan dokuz numara topu aldı. Cemre kaleciyle karşı karşıya sağ tarafı çekildi. Kale boş. Kaleci izin vermedi. Şimdi içeri hızlı bir atak şansı yakaladı Boğaz'ın Yargıçları. Fatih sağ köşede topu karşıladı. İçeri doğru gelen top Cemre. Geriye doğru döndüler. Cengiz karşılayamadı. Taç atışı geçti şimdi kemer üstüne. Kaleye bir deneme. İçeri doğru yükselen top. Kimse karşılayamadı. Top. Boğaz'ın Yargıçları güzel bir atak şansı daha yakaladı kenarda. Mehmet şimdi köşeye sıkıştı. Oradan sıyrılabilecek mi? İki kişinin karambolünde top taç. İçeri güzel bir pas denemesi. Fatih karşılayamadı topu. Serbest vuruşta şimdi Kemerüstü topun başında. Baraj kuruldu. Savunmadan seken top. Tekrar denediler. İçeri güzel bir pas. Şimdi sol kanatta doksan dokuz numara topu karşıladı. İçeri doğru yükselen top. Arkada karşılayabilecek mi Serhat? Tekrardan yükseltti topu. Tunağan izin vermiyor. İlyas.
Fatih geçmesine izin vermedi topun. Kemerüstü geri çekildi. Şimdi Erhan içeri uzun bir ortası. Karşılayacak kimse yok. altmış bir numara geçmelerine izin vermedi. Şimdi tekrardan Mehmet. Kontra atak şansı yakaladı. Güzel vuruş. Kalecinin kurtarışı. Şimdi köşe vuruşunda Fatih. Şimdi tekrardan Cemre. Sağ tarafa uzun bir pas. Mehmet arkada karşıladı. Fatih. Mehmet şimdi tekrardan topu aldı. Kontra atak şans sağlayabilecekler mi? Şimdi Cemre içeri hızlı şekilde ilerliyorlar. İçeri doğru yükselen top. Fatih arkada topu karşılayabilecek mi? Sağ köşede sıkıştı Fatih. Güzel bir çalım denemesi. İçeri arka pas. Serhat'ın dokunuşu tekrardan Fatih. Sol tarafa doğru çekilen doksan dokuz numara karşı topu. Çok kısa paslar yapıyorlar. İlyas izin vermedi. Şimdi içeri gelen güzel pas karşılayabilecekler mi? Murat geçmesine izin vermiyor topun. Kaleci karşıladı topu. Bakalım inşallah. Ha. İçeri doğru yükselen top. Tunan hızlı ilerledi. Kale boş. Tunan dokunabilecek mi? Direkten dönen top. Tekrardan atak şansları. Savunma topu uzaklaştırdı. Şimdi Fatih kontra şansı yakaladı. Geriye doğru döndüler. Hızlı şimdi içeri doğru ilerlemeye başladılar. Serhat sağ tarafta tekrardan Fatih. Arkadaşlarını bekledi. İçeri bir pas. Erhan göğsüyle karşıladı topu. Fatih izin vermiyor uzaklaşmasına. İlyas. Şimdi tekrardan Mehmet. Savunmaya geçtiler. Şimdi tekrardan geri dönen top. Osman. Şimdi Tunan tekrardan topu aldı. İçeri süzülmeye çalışıyor. Faul var.
Mehmet hızlıca içeri doğru ilerliyor. Şimdi Serhat kalede çok güzel fırsat yakaladı. Kontrol edecek bir topu. Önünde iki oyuncu var. Berat şimdi karşıladı topu. Geri çekildiler. Tekrardan hızlıca içeri girmeye çalışıyorlar. Tekrardan Özgür. Şimdi Berat. İlyas. Şimdi Mehmet karşıladı topu. Geçmesine izin vermiyorlar. Geriye doğru püskürtüyorlar Boğaz'ın yargıçlarını. Tersi uzun pas. Top dışarıda. Hızlıca taç atışı kullanacak Boğaz'ın yargıçları. İçeri doğru yükselen top. Serhat kafa dokunuşu. Kaleci karşıladı topu. Şimdi kalecinin uzun pası. Top dışarıda. Güzel bir deneme. Savunma geçmesine izin vermedi topun. Şimdi tekrardan Fatih topu aldı. Sağ kanattan kontrol şansı yakalıyorlar. Şimdi Cemre. İçeri uzun bir pas. Kaleye karşıladı. Şimdi savunma topu uzaklaştırıyor. Şimdi Berat tekrardan Fatih. Sol kanattan ilerliyorlar. Şimdi Serhat. Kaleye mi deneyecek? Kalecinin kurtarışı. Savunma topu uzaklaştırıyor. Hakemliğiyle maç üç bir Boğaz'ın yargıçlarının galibiyetiyle sonuçlandı. Kemerüstü Boğaz'ın Yargıçları maçının galibi Boğaz'ın Yargıçlarından Murat'la beraberiz. Yanında da Kemerüstü oyuncularından Osman.
Osman zaten çocuğu arkadaşım. Beraber binlerce kez maç yaptık. Bu da onlardan biriydi zaten.
Aynı takımda da oynadık.
Yani çok güzel maçtı. Arkadaşlarımızla çok keyif, keyif aldık. Onlara başarılar diliyorum.
Arkadaşlarımızın da ayağına sağlık. Güzel bir maçtı. Dostluk güzel geçti. Hepsine teşekkür ediyorum. Tamam.
Teşekkür ederiz.